Günaydın, günaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bildiğiniz üzere ben dün orijinale girdim. Orijinal diyorum ya. Çok heyecan yaptım. Niye böyle oldum bilmiyorum. <laughs> Özdebir'e girdim. Ve ben aslında geçen yıldan beri Özdebir sevmiyorum. Çünkü Türkçesi bana çok zor geliyor. Hatta sosyali de bana çok zor geliyor. Ki beni takip ediyorsanız sosyalimin iyi olduğunu bilirsiniz. Ama ona rağmen sosyali beni çok zorluyor. O yüzden ben Özdebir'e girmeyi hiç sevmiyorum. Neyse. Biz Özdebir'e girdik dün. Ve ben galiba hırs yaptım. Bilmiyorum. Şu an sizinle konuşurken bile o kadar heyecanlanıyorum ki. Özdebir deyince böyle elim ayağım titriyor. Heyecanlanıyorum ya. Çok gereksiz bir şekilde. Neyse. Ben dün hırs yaptım, tamam mı? Mesela ben Türkçeyi 40 dakika bittikten sonra Türkçem bitmese bile Türkçeden çıkıyordum normalde. Ama bu sefer çıkmadım. Bir saatte falan bitirdim Türkçeyi. Ve bir saatte bitirince matematiğe ayırdığım süre çok kısaldı. Yani ben ilk bir saatin içinde sosyali, Türkçeyi halletmeye çalışıyordum. Geri kalanında da işte 20 dakikada, 25 dakikada feni halledip kalan sürenin hepsini şeye veriyordum. Matematiğe veriyordum. Ama bu sefer öyle olmadı. Türkçe'de zorlandım. Sonra sosyalde de zorlandım ve ben orada zaten çöktüm. Bir de hani öyle bir hırs yaptım ki normalde ben çok egzantrik çözüyorum zaten Türkçe TYT denemelerini. Ve direkt açtığım gibi dümdüz çözmeye çalıştım. Bu da beni çok etkiledi. Hani kendi çözüş sıramdan koptum. Bilmiyorum. Çok değişik bir denemeydi benim için. Matematiğim iyi geçti diyeceğim. Bilmiyorum. Kötü geçti diyeceğim. Kesinlikle kötü geçmedi. Ama mesela bazı soruları asla şeylere uyduramadım, şıklara. Soruda bana verilen işlemi yapıp şıklardan onu bulamadım. O beni çok gerdi. Sonra bunların üstüne zaten feni yapmaya çalışınca da bilmiyorum artık ne oldu. O kadar karıştı ki kafam. Böyle karman çorman bir şey oldu. Neyse, sorun değil, sağlık olsun. Arada düşük netler yapalım ki şey yapmayalım, gevşemeyelim. Yani çok kötü bir netim gelmez muhtemelen. 80'lerde gelir. Ama işte yüzleri gördükten sonra, 90'ları yüzleri gördükten sonra böyle 80'lere birden pat diye düşmek insanı üzüyor. Neyse. Zorluk seviyesi açısından diyecek olursam Türkçe bence zordu. Yani geçen yılın Özdebirlerine göre daha kolay bir Türkçe vardı. Ama gene bir zor bir Türkçeydi. Sosyal zaten Allah'a emanet. Özellikle felsefe soruları. Matematik ortaydı. Geometrisi zordu. Fen de ortaydı bence. Biliyorsanız yapardınız. Ama mesela optik sorusu falan kaliteli sorulardı. Bu şekilde. Siz girdiniz mi? Siz girdiyseniz size göre nasıldı? Siz nasıl geleceğini düşünüyorsunuz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.